Dersimi çalıştım.
Burayla ilgili ne düşünüyorsun? Rakipler nasıl, alır mısın burayı bugün?
Ben bugün olmasa da yarın oradayım. Çünkü koltuklar çok rahat gözüküyor. Oraya çıkayım, orada rahat oturayım da yukarıdan aşağıyı izleyeyim. Ya bugün olmasa kesin yarın ben oradayım.
O zaman geçmiş olsun mu diyoruz herkese?
Arkadaşlar yani herkese geçmiş olsun diliyorum. Çünkü ben en geç yarın oradayım. Güveniyorum kendime.
İyi.
Bugün niye çıkmıyorsun? Bir başkası mı çıksın?
<laughs>
Hayır, olur bir şey, hata yaparım.
Sıkılırsın tek başına diye.
Hani her ihtimale karşı.
Yarın konu ben niye biliyorum. Yarın konuşacak kimse olmayacak o zaman yukarıda.
Her ihtimale karşı yani.
Yalnız sen oraya çıkarsan ilk gün bayağı bir milletin ikinci gün falan çekeceği var. Ama sana da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Yusuf!
Merhaba şefim.
Kime bıraktın tezgahı?
Şefim tezgahımı annem ve kardeşime bıraktım. Her zamanki gibi yerimi dolduruyorlar inşallah. Güzel bir şekilde hazırlandım. Buraya geldim. Bomba gibiyim. Arkadaşlara mesajımı vereyim. Ben bir demir leblebiyim. Öyle herkes beni kolay kolay yiyemez. Onu da söyleyeyim şimdiden.
Antepli yiyordu ama neredeyse sana.
Ama sonuçta Adana yedi şefim.
<laughs>
Bugün de 01'i yazdırmak istiyorum yukarıya. Birinci gün birinci yarışmacı. Plakayı yazacağız inşallah.
Hadi bakalım, bol şans.
İlk sen mi çıkacaksın?
Şefim yani plakayı yazacağız sonuçta.
Sen buralara tanışmadın galiba.
Şefim danışacak bir şey yok. Biz kendimize güveniyoruz. O yüzden burası MasterChef. Burada aslan kaplan dolu. En iyisi olan kazanır.
Çok emin ya kendinden ne?
Ne güzel bir şey.
Çok çok iyi mi çalıştı?
Şefim ben haylaz bir öğrenciydim. Ortaokul, lise ve üniversite hep böyle geçti. Orta şeker gidiyor. Ama şu an MasterChef'teyiz. Orta şeker olmuyor. En iyisini yapacaksın ki burada birinci olup yukarı çıkacaksın. O yüzden çok çalıştım. Ve sizin vereceğiniz nüansları çok iyi dinleyip bugün çıkacağım.
Helal olsun ya, vallahi cesaretli ya.
Eylül, ne diyorsun? Yusuf ben bugün çıkarım, boşu boşuna geldiler diyorlar.
Vallahi şefim Adanalı. Bence dediğini yapabilir. Çok yakın memleketlim zaten. Adana, Mersin yan yana. Bugün de burası bayağı Çukurova oldu. Mersin'den Aynur Hanım'dı sanırım. İşte Burçak var arkada. Uçakta da beraber geldik. Ben şu an gayet evimde gibi hissediyorum. Burayı da çok özlemişim zaten. İlk günü son günü yok. Burada çok güzel bir şekilde 5-6 kere şansımız var. Eğlenmeye bakacağım. Keyif almaya bakacağım. Umarım herkes için keyifli bir yarış olur. Ama çok sıkı hazırlandığımı söylemek isterim. Arkadaşım Adanalı. Ben de iki gündür Adana'daydım. Çok değerli ustalarımdan kebap öğrenmeye gittim. Eksiklerimi de yerinde ustasından görerek tamamlıyorum. Çok keyifliydi benim için. Bu şekilde.
Sen nasıl görüyorsun bugün çıkma şansını?
Yani içime doğuyor. Ben bence bugün çıkarım. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün hiç sıkıntı yok. Gerçekten burada önemli olan sizlere güzel yemekler çıkarabilmek. Benim de öncelikli hedefim ilk başta sizleri dinlemek, ne istediğinizi anlamak olacak burada. Çünkü çok sıkı bir şekilde izledim programın eski bölümlerini. Yani zaten her şeyi söylüyorsunuz. Zaten bütün nüanslar veriliyor. Dolayısıyla iyi dinleyen ve tekniğine güvenen zaten çok rahat çıkar.
Valla bir şey söyleyeyim mi? Bugün olmazsa yarın, öbürsü gün derken zaten ikinci gün veya ikinci gün tabii kırılma noktası olur. 5 gün yarışma var. Her gün bir kişi alıyoruz.
Aynen şefim, hallederiz.
O yüzden bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa bir günü, ikinci gün zaten buraya herkes robot bir şekilde geliyor, bildiğini unutuyor.
Son günde eller böyle titriyor ondan sonra.
Tabii.
Yemeği açıklarken.
Olabilir.
Tehlikeli bir psikoloji bu yani.
Armuta avokado diyen vardı geçen sene. Haberiniz olsun.
Zamana geçince tabii ki de stres artıyor yani. Şimdi mutlaka bugün konsantre olun.
Adanalı Yusuf'un arkasında Afrikalı Çağatay var.
Merhaba şefim.
Oğlum bugün de balık çıkarsa ne yaparsın?
Şefim balığı dövme yaptırdım bu arada barbunu.
Bakayım. Gel bakalım, barbun mu o?
Kılçıklı ama.
<laughs>
Rengi de kırmızı mı?
Kırmızı.
Çevir kolumu.
Vallahi yaptırmış. <laughs> Hem de kılçıklı.
Şimdi oğlum bunu kim yaptı lan?
<laughs> Çok güzelmiş ama ha.
Özel tasarlattırdım şefim. Bir arkadaşım yaptı.
Çok şık.
Aslında bence doğru yapmak için ben arkada benim yüzü yapman gerekiyordu yani. Tam olurdu.
<laughs> Şöyle bak, bir de şunu yaptır öbür koluna da. Şöyle. <laughs>
Yalnız tabii senin şöyle bir olayın var. Sen 3. turda takıldın hep. Burayı hiç görmedin.
Şefim ama şöyle bir fark var. Ben bu kapıdan çıktım. Buradaki kimse çıkmadı. Ve herkes çok iddialı şefim ama şunu bilmiyorlar. Kaybetmeyi göze almayan bir insan asla kazanamaz. Ben öyle düşünüyorum. Ben mesela çok rahatım. Çok rahat bir şekilde çıkarım yukarıya.
Neden bu kadar rahatsın?
Rahatım şefim, kendime inanıyorum.
Diğerlerini tanımıyorsun ki daha.
Hiç önemli değil.
Nasıl önemli değil ya?
Hiç önemli değil şefim.
Sohbet etti mi kimseyle?
Ettim, iddialılar. Ama ben dediğim gibi nasibe inanırım. Ve hissediyorum bu sene finale giderim.
Var mı şu benim rakibim olur dediğin sohbet sonrası?
Eylül'ün çıkabileceğini düşünüyorum yukarıya.
Eylül'üm başka?
Mesela Yusuf kebap da çok iddialı ama bir kebap çıkarsa büyük bir kapışma yaparız. Hiç korkumuz yok. Bizim de bir yanımız Adanalı zaten.
Sen ne diyorsun Furkan? Biletler gitti vallahi. Herkes yukarıda.
Şefim ben buraya gelmeden önce ayırttırdım biletimi. Hiç sıkıntı yok. Oraya çıktığımda güzelce çayımı kahvemi yudumlayıp güzel bir kritik yapacağım ilerleyen zamanlar için. Kararlıyım. Hiç sıkıntı yok çünkü eksiklerimi de tamamladığımı düşünüyorum kısmen. Çok Mersin Adanalı var ama Bolu bayrağı benim elimde. Bugün kendimi orada görüyorum. Hiç sıkıntı yok. Takdir de sizin. İnşallah bugün orada olacağım.
Sen şöyle bir baktığında, konuştuğunda şu arkadaş beni zorlar dediğin biri var mı?
Tabii ki herkes rakibim ama Şef son tabakta şeftir her zaman. Yani önümüzde çıkana bakacağız. Ama ben layıkıyla yapacağımı düşünüyorum. Aynı zamanda demir leblebi diye kendini tanıtan arkadaş var ama ben de leblebi tozu yiyerek büyüdüm şefim. Hiç sıkıntı yok. Güveniyoruz kendimize. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Tozunu attırırım diyorsun yani.
Aynen öyle şefim. Hiç sıkıntı yok.
Onur, ne diyorsun? Herkes çok iddialı.
Herkes iddialı olabilir şefim. Bu sefer geçen elemede yaptığım hatayı yapmadım. Arkadaşlarla çok sohbet etmedim. Çünkü biliyorsunuz sonra elenince üzülüyorum. Geçen sefer de öyle oldu. Çok üzüldüm iki arkadaşa. Bu sefer daha mesafeli davrandım ama kendimi çok zor tutuyorum onlarla kaynaşmamak için. Bakalım günler geçtikçe daha sıkı fıkı olacağız. Elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Ve Burçak.
Şefim merhaba.
En son sana geldik. En son sen mi çıkacaksın?
Şef, ben ilk çıkıp en son çıkacağım. Yani ilk gün buraya çıkacağım, en son da bu yarışmadan gideceğim. Öyle bir, evet.
Öyle diyorsun. Hadi bakalım. Vallahi bunu yanlış hatırlamıyorsam Metin yaptı.
İşte sıra bende.
Metin kendi yılının ilk çıkan yarışmacısıydı. Sezonda da senin dediğin gibi buradan son çıkan yarışmacı oldu. Hem de kupayla çıkan yarışmacı oldu.
Ben de o şekilde olacağım.
Sen tanıştın mı arkadaşlarla Burçak?
Şef tanıştım ben. Hatta Eylül'ün dediği gibi Ayten ablayla birlikte üçümüz aynı uçakta geldik. Ayten abla motorla gelmediğine bin pişman oldu. Demir Tozu da bence en son 3 bayram önce Adana'ya gitmiş. Biz her gün Adana'dayız. Hiç kimsenin şansı yok. Bugün ben çıkarım yukarıya.
Çıkarım diyorsun.
Evet.